Herkese selam. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bugün göz kremi dosyasıyla arkadaşlar açılışı yapıyorum. Siftahımızı yapıyorum. İnşallah devamı gelecek. Arkasından güneş kremi dosyası, arkasından kapatıcı dosyası. Eğer istekleriniz varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizin istekleriniz bizim önceliğimiz biliyorsunuz. Göz kremi dosyası kanayan yaramızdı. O yüzden ben bütün kullandığım ürünleri bir dosya haline getirdim. Atladığım olabilir. Siz bana hatırlatırsınız <laughs> yorumlarda. Atladığım olursa yine açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. O yüzden açıklamalar kısmını lütfen okuyun. Oraya da listeyi bırakıyor olacağım. O yüzden hiç uzatmadan başlayalım. Çünkü biraz uzun bir video olacak. İlk ürünümüz senelerin ürünü arkadaşlar. Buna çok şaşırmayacaksınız. Benton markasının göz kremi. Bu ürünün içinde Bifida fermente lizatı var. Yeşil çay ekstraktı var. Hem cilt bariyerinizi güçlendirici içerikler hem de peptitler bulunuyor. Eğer göz çevreniz çok atopikse, aşırı derecede kuruysa, hem morluklarla savaşıyorsanız hem böyle ince kırışıklıklarınız başladıysa bu kreme bakabilirsiniz. Ama bu kremin yapısı çok yoğun olduğu için, hatta biraz tereyağı kıvamında olduğu için eğer milia problemi yaşıyorsanız çok size uygun olmayabilir. Ama aşırı derecede kuru, mor göz çevresi gerçekten çok çok sevecektir. Ki aşırı derecede kuru göz çevresi için bence bu bütün bahsedeceğim kremlerin içinde en çok fayda göreceğiniz göz kremi bu olacaktır. 15 ml'i var bu kremin. O bile çok uzun süre yeterli olacaktır. Göz kremlerini çok fazla uygulamayın arkadaşlar. Yani minicik bir miktar bile yeterli olur. Bazen göz kremini böyle yüz kremi gibi uygulayan <laughs> kişileri görüyorum. Hiçbir ürünün serumları da yine aynı şekilde çok fazla uygulamaya gerek yok. Yeterli miktarda uygulamanız kafi olacaktır. Bu ürünün içerik listesi özellikle antioksidan bakımından da güçlü olduğu için bu ürünü ben ayrıca özellikle göz çevresindeki cilt bariyerini güçlendirmesi açısından da çok başarılı buluyorum. Bir diğer ürün ise Mary & May markasının Tranexamic Asitli göz kremi. Bu üründen de çok fazla bahsettim. Hem fiyatı açısından çok güzel indirimlere giriyor, çeşitli kampanyaları oluyor. Hem ulaşılabilir hem sürdürülebilir bir ürün. Bu ürün özellikle genç arkadaşlara ve morluk problemi yaşayan arkadaşların çok seveceğini düşünüyorum. Yine kuru bir göz çevreniz varsa ve morluk problemi yaşıyorsanız seveceğiniz bir ürün. Ama tabii morluk tipine göre de arkadaşlar kullanacağınız ürün değişiyor biliyorsunuz. Yani içerik değişiyor. Dolaşımdan kaynaklı morluksa değişiyor. Yaşlanma probleminiz varsa kullanacağınız içerik değişiyor ya da uykudan kaynaklı bir <laughs> morluk problemi yaşıyorsanız ona istinaden kullanacağınız içerik değişiyor. Eğer gençseniz göz çevrenizde uyku problemine istinaden bir morluk problemi yaşıyorsanız ya da çok geç saatlere kadar ekran başında kalıyorsanız, çok çalışıyorsanız ya da çok ciddi bir gece <laughs> hayatınız varsa diyeyim, ona istinaden kullanabileceğiniz bir göz kremi. Yine bu ürünün de kıvamı arkadaşlar biraz yoğun ve traneksamik asit var içerisinde, glutatyon var. Yoğun olduğu için eğer milyaya yatkın bir göz çevreniz varsa ürün maalesef ki milyaya yatkın ciltlerde milya yapma potansiyeli olan ürünlerden biri. Ama göz kremi olarak nemlendirmesi, morluklar açısından etkisi düzenli kullanımla gerçekten çok başarılı. Ama tabii ki hiçbir göz kremi şöyle bir şey değil yani.
Bir hafta kullandım, ikinci hafta göz çevrem aydınlandı ya da ilk kullanımda inanılmaz bir etki gördüm. Sabah bir kalktım göz çevrem aydınlandı falan. Hiçbir üründe böyle bir şey olmaz. Mezoterapi bile yaptırsanız arkadaşlar etkisini 15 gün sonra görürsünüz. Yani düşünün ki mezoterapi dediğimiz şey enjeksiyon. Enjeksiyonda bile etki 15 gün sonra görülürken kremde <laughs> akşam sürüp sabahına görmeniz mümkün değil. Yani 2 ay düzenli kullanım mutlaka bütün ürünler istiyor ve cilt bakımında çeşitli ekstra aktiflerle desteklenmek istiyor. Ve tabii ki düzenli uyku, yaşam tarzındaki işte kalite vesaire bunlar da çok büyük etken. Örneğin sigara içiyorsanız, beslenmenize dikkat etmiyorsanız, çok fazla alkol tüketiminiz varsa bunlar da diğer etkenler oluyor. Su tüketiminize de mutlaka dikkat edin. Bir diğer ürün benim geçtiğimiz seneden beri çok fazla aldığım ürünlerden biri oldu bu. Vichy LiftActiv Kolajen göz kremi. Bu göz kremini bayağı sevdim ben. Özellikle yaşınız 27'den büyükse arkadaşlar ve sabah akşam kullanabileceğiniz bir göz kremi istiyorsanız, yaşlılıkla <laughs> beraber, yaşlanmayla beraber gelen morluklarınız varsa ve aynı zamanda kırışıklık karşıtı bir göz kremi istiyorsanız ve nemlendirsin istiyorsanız arkadaşlar gerçekten çok başarılı bir göz kremi bu. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Hem de göz kapağıma da uygulayabiliyorum. Her göz kremi göz kapağına da uygulanmıyor arkadaşlar. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Böyle bir şey var çünkü bazı göz kremleri içeriği bakımıyla uygun olmuyor göz kapağına uygulanmak için. İçeriğindeki aktiflerden kaynaklı. Göz kapağından eriyip gözünüzün içine girme riski var. Bunun için uygun olmuyor. Testler yeterli olmuyor. Üzerinde mutlaka yazar kremlerin mutlaka ama mutlaka kullanım talimatını okuyun. Der ki göz kapağına uygulamayın. Göz kapağına uygulanabilir vesaire. Bu yüzden yazıyor. Aslında şu kısım için arkadaşlar formülize ediliyor çoğu göz kremi. O yüzden ben bir tane de göz kremim genelde göz kapağına uygulamak için olan alıyorum ki son dönemde en fazla kullandığım Vichy'nin bu LiftActiv kolajen göz kremiydi. İçeriğinde cilt bariyerini güçlendirici ve ince kırışıklıklar üzerinde kendi patentli peptitleri var. Bununla beraber morluklar üzerinde etkili C vitamini vesaire gibi çeşitli antioksidanlar kullanılmış. Aynı zamanda ürün jel formda. Böyle tereyağı kıvamında da değil. Eğer milyaya yatkınsanız da kullanabileceğiniz bir ürün. 25'ten itibaren kullanabileceğiniz, yani genç yaşlarınızda da aslında kullanabileceğiniz bir ürün ama yaşınız eğer bana yakınsa arkadaşlar, ben 36 yaşındayım, çok fazla seversiniz. Çünkü gerçekten çok sorunsuz ve düzenli kullanımda çok güzel etkisini görüyorsunuz. Yani 2-3 aydan sonra aa diyorsunuz, evet göz çevrem farklı bir boyuta geçti. Yani eğer retinollü göz kremleri kullanmayı sevmiyorsanız bu ürüne bir bakabilirsiniz. Çok sorunsuz. Makyaj altına da sorunsuz, akşam yatarken de sorunsuz. Herhangi bir yanma gibi problem de yaşamıyorsunuz. Dediğim gibi yani bu kremi kullanıp da sevmeyecek insan yoktur. Gelelim bir diğer ürüne. Viral ürünlerden biridir bu. Kiehl's'ın avokadolu göz kremi. Özellikle genç yaştaki arkadaşlara önereceğim bir ürün bu. Ben bunu üniversite dönemimde kullanmıştım. Hani şu an bana olur mu? Anca hani sabah gündüz rutinimde olur.
Kardeşimi olur mesela bu göz kremi. Bu ürünün ben yanlış kullanıldığını düşünüyorum bu arada. Bu ürünün bir de peptitli olan versiyonu var. Mor kapta olan. O mesela daha 25'ten 26'dan sonra kullanacağınız, akşam rutininize ekleyebileceğiniz bir göz kremi. Bunu mesela sabah rutininde kullanmanızı öneririm. Ama çok güzel nem veren bir ürün. Özellikle genç yaşta arkadaşlar diyorlar ki işte çok böyle göz çevrem kırışmaya başladı. Ne kullanayım? Retinollü göz kremi mi? Çok genç yaşta bu tarz içeriklere aslında ihtiyacınız yok. Nemsizlikten kırışıyor. En büyük problem nemsiz bırakmanız cildinizi. Ve geri kalan her şey de aslında sizin normal mimik kırışıklıklarınız arkadaşlar. İnsanların yüzü biraz botokstan oynamayabiliyor. O yüzden de siz zannediyorsunuz ki mimik kırışıklığı olunca yüzünüzde onlar diyor zannediyorsunuz kırıştım. Halbuki hayır. Yani normali o. Kiehl's'ın içinde avokado yağı, beta karoten ve shea yağı var. Çok konforlu da bir ürün aslında. Sadece kullanırken elinizde az bir miktar ısıtıp uygulamanız gerekiyor. Yoksa bu üründen verim alamazsınız. Bu ürünün kullanma talimatı bu şekilde. Zaten ürünü aldığınızda da bu şekilde sizi yönlendiriyorlar. Fakat ben hiç <laughs> bu ürünü doğru kullananı görmedim arkadaşlar. Ben üniversitedeyken ilk alırken de bu ürünü hep Kiehl's mağazasında böyle hep gösterirlerdi. Bakın bu ürünü bu şekilde kullanırsınız, faydasını görürsünüz diye. Aklınızda olsun. Hani nacizane yanlış anlamazsınız. Bu şekilde ısıtırsanız daha fazla verim alacağınız ürünlerden biri. Bazı ürünler o şekilde aktive oluyorlar. Genç göz çevresi için devam edelim. Madem öyle gidiyoruz. Village 11'ın Hydro Boost jel formda olan göz kreminden bahsedeyim. Bu göz kremi özellikle yazın gerçekten çok konforlu. Genç göz çevresi için, hani nemsiz kalıp kırışan göz çevresi için çok sorunsuz bir ürün. Özellikle milyaya yatkınsanız, çok nemsizlikten dolayı göz çevreniz kırışıyorsa ben formülasyonunu, ondan sonra nemlendirmesini, karma yağlı cilt için çok beğendiğim ürünlerden biri oldu. Bu ürünün iki versiyonu var. Ona dikkat edin. Bir tanesinde retinol var. Bir tanesinde sadece 8 farklı moleküler boyutta hyaluronik asit ve çeşitli antioksidanlar var. Hem göz çevrenizin aydınlanmasını sağlıyor, hem jel formda çok hafif, makyaj altına da oluyor. Her rutine sokabileceğiniz bir göz kremi. Çok sorunsuz, kokmuyor, parfüm yok. Gerçekten içeriği de çok başarılı. Dediğim gibi eğer çok böyle milyaya yatkın bir göz çevreniz varsa, biraz aydınlansın ve nemlensin istiyorsanız özellikle genç yaştaki arkadaşlar için çok konforlu bulduğum, özellikle çok hassas ciltlerin çok seveceğini düşündüğüm bir göz kremi bu. Gelelim bir diğer ürüne. Dermoskin markasının Be Bright göz kreminden bahsetmek istiyorum. Yine genç arkadaşların, özellikle böyle morluk problemi yaşayan genç arkadaşların kullanacağı konforlu bir ürün. İçeriğinde at kestanesi, cadı fındığı ekstraktı, aloe vera gibi içerikleri olan hem nemlendirmesi açısından başarılı hem de aydınlatması açısından başarılı bir göz kremi bu. Dermokozmetik ürün kullanmak istiyorum ben. Milia konusunda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Böyle sürekli bir ürün alayım, sürekli de ürün değiştirmek istemiyorum diyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Bir de bu ürünün içeriğinde retinil palmitat olan versiyonu var. Diğer versiyonu Biraz daha ince kırışıklıklar üzerinde de etkili. Hem göz çevresini aydınlatma konusunda hem ince kırışıklıklar üzerinde hem de biraz antioksidan özelliği de yüksek. Hem nemlendirme konusunda hem aydınlatma konusunda size fayda sağlayacak ürünlerden biri. Bu iki göz kreminden de çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. İkisi de böyle tereyağı kıvamında değil de daha jel formaya yakın ama nemlendirmesi çok güzel ürünler. Özellikle Dermoskin'in göz kremlerinden genellikle kişiler çok memnun kalıyorlar. Ben de çok severek kullanmıştım. Dermoskin gerçekten güzel bir dermokozmetik Türk markası. Değerlendirebilirsiniz bunları. Gelelim bir diğer ürüne. Mia Klinika'nın göz kreminden bahsedeyim. Şimdi gelelim biraz daha Argireline olan içeriğinde göz kremlerine. Bu göz kremi arkadaşlar biraz jel formunda, içeriğinde argireline bulunuyor ve aynı zamanda traneksamik asit bulunuyor. Hidrolize kolajen var. Hidrolize kolajen tabii ki ciltte hümektan olarak çalışıyor. Farklı moleküler boyutta hyaluronik asitler bulunuyor. Hem ince kırışıklıklar üzerinde etkili hem göz çevresini aydınlatma konusunda etkili. Jel formda bir ürün. Nemlendirme konusunda zayıf kalmıyor. Onu söyleyebilirim. Bence gayet güzel nemlendiriyor ama çok aşırı kuru bir göz çevreniz varsa size yetmeyebilir. İçeriğinde argireline olan, yani bu peptit olan ürünler bazen bazı ciltlerde, herkes de yapacak diye bir şey yok. Botoks etkisi yaptığı için biliyorsunuz bu peptit türü bazen bazı kişilerde ödem yapabiliyor. Yani uzun kullanımlarda tabii ki bu. Yani 2-3 ayı geçtikten sonra, bir tüpü bitirdikten sonra o yüzden bir süre 1,5 ay, 2 ay gibi ara vermenizi öneriyorlar. Ama herkes sizde yapmamış olabilir. Herkes de yapacak diye bir şey yok. Ama yine de kontrollü bir şekilde ara vermek herkes için iyi olacaktır. Bence ulaşılabilir fiyatta ve güzel içerikte güzel göz kremlerinden biri. Benim fayda gördüğüm göz kremlerinden biriydi. O yüzden böyle hani 25-26'dan sonra 27'den sonra kullanılabilir bu göz kremi. Özellikle hem morluk hem kırışıklık su problemi yaşıyorsanız ve biraz daha ulaşılabilir bir göz kremi istiyorsanız ve aynı zamanda dediğim gibi böyle hani milia problemi yaşamayayım istiyorsunuz ama hiçbir göz kremi için bu garanti tabii ki verilmez. Eğer buna çok büyük yatkınlığınız varsa bu sorunu yaşayabilirsiniz. Argireline içeren göz kremlerini arkadaşlar göz kapağınıza sürmemeye özen gösterin. Genelde de bunu yazarlar zaten. Çünkü göz kapağı çok daha hassas bir bölge ve bu peptidi içeren göz kremlerinde alerjik reaksiyon gibi problemler yaşayabilirsiniz. Genelde benim takipçilerim sürüyorlarmış ama <laughs> bunu söylediğimde biraz şok oldular ama hani yaşamamış olmanız, yaşamayacak olmanızı hani şey yapmaz. O yüzden dikkatli kullanmanızı ben öneririm. Gelelim bir diğer göz kremine. VVBetter'ın göz kremi Bakuchiol içeriyor. İçerinde karnisin, squalen, yani inanılmaz bir içerik listesi var. Yeşil çay ekstraktı. Bu göz kremi çok fazla yani. O yüzden yarısına geldiğinizde <laughs> mutlaka ara vermenizi öneririm. Çünkü bunun da içeriğinde argireline bulunuyor arkadaşlar. Hem göz çevresini aydınlatma konusunda hem nem verme konusunda çok başarılı hem de ince kırışıklıklar üzerinde de etkisini göreceğiniz bir ürün. Sadece ürün çok fazla. O yüzden ara vermeniz gerekiyor. Sonra tekrar başlamanız gerekiyor.
İyi muhafaza etmeniz gerekiyor ama çoğu kişinin çok memnun kalacağını düşünüyorum ben. Özellikle 27'den sonra yine kullanacağınızı, seveceğinizi düşündüğüm ürünlerden biri bu. VVBETTER markası Kore markası ve genelde markanın ürünleri çok iyi formülize edilmiş ve iyi çalışılmış içerikte oluyorlar. Özellikle göz çevrenizdeki bariyer hasarı varsa ve buna bağlı da böyle bir kararmanız varsa seveceğinizi düşünüyorum. Orada bir renk problemi yaşıyorsanız, pigmentasyon problemi yaşıyorsanız seversiniz bu ürünü. Birden fazla soruna iyi geldiği için arkadaşlar bayağı seversiniz. Ben bu ürünü akşam rutinimde kullandım. Gayet severek kullandım ama işte ara verdim, bitirdim falan, bayağı uzun süre kullanmıştım. Ama benim göz çevrem çok kuru, nemlendirmesi gayet yeterliydi. Gelelim retinollü göz kremlerine. Skin 401'in retinollü göz kremini kullandım en son ve bitirdim. Retinollü göz kremlerini sürekli kullanmaya çalışmamanız gerekiyor. Retinol gibi düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar bunu. Hatta ilk başlarken sandviç metoduyla başlayın. Çünkü göz çevreniz özellikle hassassa, ki çoğu kişinin bence göz çevresi en hassas, yani oradaki bariyer cildinize göre çok daha hassas oluyor. Hatta bilmiyoruz ama bazen orası çok daha hasarlanmış oluyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bunu sandviç metoduyla başladım. Haftanın bir günüyle başlayın. Daha sonrasında maksimum 3 güne kadar çıkarın. Özellikle de bu bölgenizde böyle dermatite, egzamaya meyliniz varsa sizin için çok daha problem olacaktır. Hatta kremle ilgili işte çok yandım, şöyle oldu. Ya dedim ki ne kadar sürdünüz, nasıl başladınız? Her gün kullanmışlar. Sabah kullananlar olmuş. Bir kere göz çevrenizi güneşten korumanız gerekiyor. Retinolden hiçbir farkı yok. Sabah kullanamazsınız. Sandviç metoduyla başlayın. Ondan sonra haftanın bir günüyle başlayın. Sonra alıştırıp 2 güne, sonra 3 güne çıkarın arkadaşlar. Ve çok fazla sürmemeniz gerekiyor. Minicik sürüp uygulamanız gerekiyor. Bu ürün içinde retinolle beraber traneksamik asit de var. Benim sevdiğim ürünlerden biri oldu. Fakat retinollü göz kremi kullanmak gerçekten zor bir şey. Başka bir göz kreminizin de olması gerekiyor. Aynı zamanda göz çevrenizi destekleyecek. Eğer kendinize güveniyorsanız kullanın. Şimdi yaz geldi. Eğer hiç hayatınızda retinol kullanmadıysanız ve cildiniz retinole alışık değilse zaten önermem. Ama cildiniz retinole alışıksa kullanabilirsiniz. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki göz çevrenizi ve yüzünüzü eğer güneşten korumaya devam edecekseniz. Ama deniz tatiline gidiyorsanız, güneşleniyorsanız, bu tarz şeyler yapıyorsanız retinole zaten ara verin derim. Bununla alakalı da bir video çekeceğim zaten. Onun yerine farklı içerikler var. Anti-age içerikleri, peptitler vesaireler, antioksidan içerikler. Onlara devam edebilirsiniz. Retinol dediğim gibi dikkat etmeniz gereken bir şey. Ben fiyat ve performans olarak gayet memnun kaldım. Bence çok iyi bir oranda retinol olan ve performans olarak gayet verim alacağınız bir ürün. Fakat göz çevrenizdeki bariyer inceyse, güçlü değilse, doğru kullanmazsanız çok şikayet edersiniz ve sizin için doğru bir ürün olmaz. Yani her ürün için böyle zaten. Sizin için uygun değilse ürün, nefret edersiniz zaten üründen. Ve bir üründen hiçbir şekilde mucize beklemeyin arkadaşlar. Hiçbir ürün yani size estetik <laughs> yapmayacak, yani böyle bir şey yok. Hiçbir ürün mucize değil. Hiçbir ürünün mucize gibi pazarlanması da Doğru değil zaten. Gelelim bir diğer ürüne. COSRX'in salyangoz müsini içeren göz kremi. Bu ürün içinde 5 farklı peptit ve %72 oranında salyangoz müsini bulunuyor. Güzel bir göz kremi. Sadece eğer çok kuru göz çevresine sahipseniz size uygun bir göz kremi değil. Sabahleyin özellikle çok koyu göz halkanız ve torbalarınız varsa siz bu ürünü gerçekten seversiniz. Ama akşam rutininde mesela benim tercih edeceğim bir göz kremi değil. Sabahleyin evet ama akşamleyin ben daha nemlendirmeye yönelik ürünler tercih ediyorum ve çok iyi nemlendirmezsem göz çevrem ertesi gün inanılmaz kırışık kalkıyorum. Ne kadar iyi nemlendirecek ve ne kadar iyi göz çevremdeki bariyeri güçlendirecek kremler tercih edersem akşam rutinimde kesinlikle göz çevrem çok daha iyi duruyor. Zaten göz çevrem eskisine göre çok daha iyi, bilmiyorum farkında mısınız? Size de öyle geliyor mu? Eski videolarımı açın bakın, şu anki <laughs> videomu açın bakın. Gerçekten çok çok farklı. Bununla alakalı da bir video çekeceğim zaten. Bu kremi seviyorum ama dediğim gibi ben mesela bunu daha 20'lerimin ortalarında kullanırdım ve daha dediğim gibi göz torbam varsa, morluklarım varsa, sabahleyin morluk ve torbayla kalkıyorsam sabah rutinimde tercih edeceğim göz kremlerinden biri olurdu. Akşam rutinimde tercih etmezdim. Dear Klairs markasının Fundamental göz kremi, jel formunda bir göz kremi var. Bu göz kremi gerçekten çok başarılı. Yine aynı şekilde mileye yatkın bir göz çevreniz varsa çok çok seversiniz zaten. İçeriğinde aynı zamanda çok iyi peptitler bulunuyor. Hem ince kırışıklıklar üzerinde etkili hem de göz çevrenizdeki bariyeri onaracak peptitler. Aynı zamanda eğer böyle sabah kalktığınızda arkadaşlar yine böyle çok şiş göz çevresiyle uyanıyorsanız ve çok morluk problemi yaşıyorsanız bu göz kremini çok seversiniz. Sabahleyin özellikle önereceğim göz kremlerinden biri bu. Bir de bunun Butter formda olan bir versiyonu var. Bunun içinde de Argireline bulunuyor. Aslında ikisinin de içinde Argireline bulunuyor. Fakat bu Butter formda olanın bir tık daha fazla. Bu da daha yoğun kıvamda ve özellikle nem sorunu yaşayanlar için eğer daha atopik bir göz çevreniz varsa, biraz daha ince kırışıklıklar konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu butter formunu arkadaşlar öneririm. Daha tereyağı kıvamında. Ama ben bu butter formda olan versiyonda da hiç milia problemi yaşayanı duymadım ama yaşayan varsa yorumlarda buluşalım. Yani yorumlara mutlaka yazın ki arkadaşlar da fayda görsünler. Gelelim bir diğer ürüne. Özellikle ben bir göz kremi istiyorum ve <laughs> botoks etkisi yaratsın istiyorum. İşlem yaptıramıyorum. Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani bazı göz kremleri için şunu konuşuyoruz. İşte ben bu fiyatı vereceksem gider botoks yaptırırım ya da işte mezoterapi yaptırırım falan diyenler oluyor ama şimdi herkes için bu biliyorsunuz ki uygun olmuyor. Çünkü mesela işte kan sulandırıcı kullanıyor olabilirsiniz. Kan sulandırıcı iğne yaptırıyor olabilirsiniz. Ben mesela radyoterapi gören arkadaşlar var. Herkes için bu mümkün değil arkadaşlar. Yani herkes gidip mezoterapi yapmıyor. Mezoterapi bir de çok mesela yüksek maliyetleri de olan şeyler. O yüzden bazen yüksek fiyatlı, yani bazen bazı ürünler fiyatına, özellikle patentli içeriklere sahip ürünler fiyatına değiyorlar ve hani onları da o kişiler alıyor gibi düşünebilirsiniz. Dermabie'nin göz kremini ben çok fazla seviyorum. Özellikle 30 yaş üstüne hitap ediyor.
Bu arada eğer botoks vesaire de yaptırıyorsanız onun da daha kalıcı olmasını da sağlıyor. Bu göz kreminin içinde kendi patentli bileşenleri var. Neodermil var, Argireline var yine. Yine ara vermeniz gereken bir göz kremi. Onu da belirtmiş olayım. Nem vermesi, göz çevresindeki morluklar üzerindeki etkisi, ince kırışıklıklar üzerindeki etkisi gerçekten çok başarılı. Ama yine söylüyorum, düzenli kullanmanız gerekiyor. Çok fazla kullanmamanız gerekiyor. Göz kapağınıza sürmemeniz gerekiyor. Zaten ürün üzerinde de yazıyor. Anneniz kullanabilir. Siz eğer 30 yaşlarınızdaysanız kullanabilirsiniz. 40-50 yaş için falan çok güzel bir göz kremi gerçekten. Tabii ki cildinizin kondisyonu da çok önemli. Yani eğer çok derin kırışıklıklarınız varsa tabii ki hiçbir şey estetik gibi bir şey yapmayacak. Yani hani bir anda o derin kırışıklıkları açmayacak. Bunu beklemeyin ama düzenli kullanın. Yani bir sene sonra ki etkisi muazzam olur. Onu da söyleyeyim yani. Fotoğraflayın kendinizi. Bir sene önceki halinize bakın. Bir sene sonraki halinize bakın. İşte 2 sene sonraki halinize bakın. Gerçekten o cilt bakımının etkisi çok çok farklı oluyor. Bu arada tekrar mezoterapi ile alakalı video da çekeceğim bu arada ama bununla alakalı soru geliyor. Onu da söyleyeyim. Mezoterapilerde de işte bu tarz enjeksiyonlu işlemlerde de cilt bakımıyla desteklemediğiniz sürece yani hani hiçbir anlamı olmuyor. Bunu da artı olarak belirtmiş olayım. Son kullandığım göz kremlerinden biri de Bylum markasının göz kremiydi. Bu göz kreminin içerisinde esansiyel yağlar bulunuyor. Bununla beraber arıtılmış su yerine direkt olarak yeşil çay suyuyla formülize edilmiş bir ürün bu. İçerinde bakıçol bulunuyor ve çok az miktarda retinil palmitat ve retinol son sıralarda, yani %1 gibi bir oranı var. Yani antiaging özelliğinden çok antioksidan olarak görev yapıyor formülasyonda. Öyle düşünebilirsiniz. Bu ürün şöyle bir ürün. Hem morluklar üzerinde gerçekten etkisini çok beğendim hem de nemlendirme konusunda etkisini çok beğendiğim bir ürün oldu ama içeriğinde esansiyel yağ olduğu için eğer cildiniz esansiyel yağ ile anlaşamıyorsa size çok uygun bir ürün değil. İnce kırışıklıklar üzerindeki etkisi de bence gayet başarılı. Dediğim gibi cilt bariyeriniz burada biraz şeyse, hassassa ve siz esansiyel yağla anlaşamıyorsanız biraz böyle sizde hassasiyet yaratabilir. O yüzden herkese uygun bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Ama cilt aydınlatma, nem verme konusunda ve böyle jel formda olması konusunda bence çoğu kişinin çok beğeneceğini düşündüğüm ürünlerden biri. Bu açıdan da güzel bir göz kremiydi. Ben severek kullandım. Bailu'nun ürünleri de bence fiyat performans olarak değerlendirdiğinizde ve içerik listesi olarak değerlendirdiğinizde, formülasyon olarak değerlendirdiğinizde gayet güzel ürünler. Benim anlatacağım göz kremleri bunlardı. Cilt probleminize, göz probleminize ve yaşınıza göre tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin favoriniz göz kremleri var mı? Bana önereceğiniz şunu dene ya, kesin dene. <laughs> Ben inanılmaz performans aldım dediğiniz göz kremleri varsa aşağıda yorumlara bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.